Alak suresi dokuzuncu ayet. Erayetellezî yenha. Gördün mü o engellemeye kalkışanı? Bu ayet aslında bir insandan bahsetmez. Bir olaydan da değil. Dış dünyada biri birini engelliyor gibi görünse de ayette esas sorulan şudur. Kendi yolunu kesen o iç sesi gördün mü? Dışarıdaki engellerden önce insan kendi içindeki engelleyiciyi tanımalıdır. Çünkü insanın en büyük düşmanı çoğu zaman kendi içinden fısıldayan sestir. Ayetin en çarpıcı sorusu, görüyor musun? Bu bir hesap sormadan çok bir farkındalık çağrısıdır. Farkında mısın? Kendini frenleyen şeyi görüyor musun? Bazen o engelleyici sestir. Yapamazsın. Sen kimsin ki? Bu yol sana göre değil. Başaramazsın. Bazen bir korkudur, bazen bir alışkanlıktır, bazen yıllardır öğrenilmiş bir çaresizlik. Bazen de kendini küçültme hali. Ve insan hiç fark etmeden o sesin önünde durur. İlerleyemez. O sesi dışarıdaki insan sanır ama aslında kendi içidir. Ayet işte bu noktada sorar. O iç engelleyiciyi görüyor musun? Bir işe başlamak istersin, bir video çekmek, bir kitap yazmak, bir ayeti anlamak, bir yola girmek, tam adım atacakken içinden bir ses yükselir. Ya rezil olursan, ya yapamazsan, sana kim inanır, ya yanlış yaparsan. İşte ayetteki yenha kelimesi tam olarak bu sesi anlatır. Seni durmaya çağıran, seni kısıtlayan, seni dönüştürmekten alıkoyan iç taraf. Allah bu ayetle seni korkutmaz. Bilakis uyandırır. O sesi gör, onu tanı, onun kim olduğunu fark et. Bir insan sana büyük bir haksızlık yapar, kalbin kırılır, içinden şu gelir. Artık kimseye güvenmem. Kapanayım, içime çekileyim. Oysa o engelleyen insan değil, o insan sadece bir aynadır.
Engelleyen, o acıdan sonra içinden yükselen yeni inançtır. Ayet sana bunu gösterir. Bak, dışarıdaki kişi değil, seni durduran odur. İçindeki kurduğun cümle. Ayet seni suçlamaz. Sen engelleniyorsun ve fark etmiyorsun der. Bu yolu kesen şey dışta değil, içte der. Bu çok büyük bir özgürlüktür. Çünkü insan içindeki engelleyiciyi gördüğünde onun gücü azalır. Engeli fark etmek, engeli kaldırmanın yarısıdır. Peki bu iç engelleyiciden nasıl geçilir?
O ses yazamazsın dediğinde sen bir cümle yazacaksın.
Onu görmekle. Fark ettiğin anda gücü azalır. Ayet zaten ilk adım söylüyor. Gör. İkincisi, o sesle özdeşleşmemekle. Sana ait değil. Çocukluktan gelmiş olabilir, korkudan gelmiş olabilir ama özün değildir. Diğer bir yol, küçük adımlar atarak. Yapamam diyen ses gelir ama sen yine yaparsın. Bu en büyük dönüşüm yoludur. Kendine dürüst sorular sorarak. Bu düşünce bana mı ait yoksa bana öğretilen bir sınır mı? Onu yargılamadan kabul ederek. Çünkü kabul edilen şey güçsüzleşir, reddedilen büyür. Ayetin gizli çağrısı, bu ayet sana şunu der. Kendini engelleyen tarafını gör. Çünkü hakikate giden yolu asıl tıkayan odur. Yani bir insan değil, bir güç değil, bir kader değil. Asıl engel senin kendi içindeki korku, şüphe, kaçış, erteleme ve güvensizlik. Ve bu engel fark edildiğinde yol açılır. Ben bugün kendimi nerede durdurdum? Benim içimde hangi ses beni engelledi? Ben aslında neyi yapabilirdim ama kendimden kaçtım? Hayatımda ilerlememi kim durduruyor sandım? Dışarıdaki kişi değilse beni durduran kimdi? İşte bu sorular insanı uykusundan uyandırır.
Aslında ayetin özü kendi yolunu kesen iç sesi gör ve özgürleş.